Merhaba arkadaşlar, bugün yeniden e, C M D ile komut listemizi inceliyoruz ve yeni komutlar öğreniyoruz her gün daha ileri daha iyi. Bugün ne öğreneceğiz? Bugün e, Wi-Fi ağınıza bağlı olan tüm cihazları kapatma. Yani nasıl kapatabilirsiniz? Yani netinize bağlı olanlar. İlk önce e, cihazın ismini bilmeniz lazım. Mesela bir bilgisayarın ismi atıyorum Yusuf. Onun ismini yazacaksınız. Onun ismini bileceksiniz ilk önce. Onu bilmiyorsanız nasıl bulursunuz? Giriyorsunuz net view diyorsunuz. Ve burada yani şurada gösteriyor. Ama ben de yani bağlı olmadığı için göstermiyor. Ee, komutları açıklamaya koyacağım zaten. Bir de sizin de o nete bağlı olmanız gerekiyor. Yani sizin sizin evinki değil de mesela başka birisinin evinde onun internetini de engelleyebilirsiniz mesela. İstediğiniz zaman siz açıyorsunuz. Öyle bir özellik var. Yani çok güzel bir yararlı özellik. Mesela LoL oynuyorum ben. Mesela benim evime kuzenim geldi. O da YouTube'dan video izliyor ve oynayamıyorum. Çok lag oluyor. Ping giriyor. Ama benden büyük diyelim, abi gibi. Söyleyemiyorum kapat diye. Girersin buraya. Yazarsın NetView'un neymiş ismi. Ona bakarsın işte. Ne yapacaksın? Ping yazacaksın. Ondan sonra NetView'dan nasılsa gözük gözüküyor ismi, bilgisayarın ismi veya cihazın. İşte ping'den sonra onu giriyorsun. Mesela e, kuzenim girdi diyelim. Onun bilgisayarın adı kuzen diyelim. Ping kuzen diyorsunuz. Ondan sonra enter'a basıyorsunuz. Ondan sonra ne yazacaksınız? Shut. Bir saniye dolmuyor. Tamam. Ondan sonra burada bulma, burada bulmadı falan diyor da yani normalde bulacak. Yani ben gerçekten öyle bir şey olmadığı için öyle diyor. Şimdi buraya giriyorsunuz. Shutdown. Ondan sonra boşluk tire i. Bu çok önemli. Sakın unutmayın. Shutdown tire i. Yeni metin belgesi yapın. Ee, orada tüm bu bilgileri yazarsınız yani tek tek. Ben öyle yapıyorum. Aklımda tutamıyorum. Çünkü çok fazla komut var C M D ile. Ondan sonra Enter'a bastığınızda karşınıza şöyle bir şey çıkması lazım. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle bir şeyin çıkması lazım, evet. Mesela ne yapabilirsiniz? Yeniden başlattırabilirsiniz. Kapattırabilirsiniz. Veya beklenmeyen kapanmayı açıklama. Ve bir saniye sonra, birkaç saniye sonra kapatma. Biz bu durumda ne öğreniyoruz? Kapatma öğreniyoruz. Yine aynı şekilde yeniden başlatma filan. Buradan seçersiniz. Kapat diyelim biz. Açıklama mesela kuzen özür dilerim. Oyunum kasıyor. Oynayamıyorum. Söylemedim Bırak diye atıyorum. Ve onun bilgisayarı kapanmadan bu mesaj, şu mesaj tam bilgisayarın ortasında message box olarak görüntülenecektir. Ve kapanacak. Burada ne var? Donanım planlama, uygulama, işte belki güvenlik sorununu, güvenliğin, onun güvenliğini kapattırabiliriz. Uygulamalarını kapattırabiliriz. Sistemini kapattırabiliriz. Donanımını kapattırabiliriz. Sistem saniye. Bek uyarı gösterme süresi. Mesela uyarı gösterdikten sonra kaç saniye sonra kapanacak? Mesela beş saniye, tamam mı? Bunu ip tamam der demez o şey çıkacak. beş saniye geçtikten sonra P C'si kapanacak. Burada bilgisayarın ismini yazabiliriz. Neydi? Ekleyelim. Bilgisayara attan kuzen P C'si. Tamam diyoruz. Göz at. Yine bakabilirsiniz yani bağlı olan şeylere. Şu anda olmadığı için öyle gözüküyor. Ve tamam diyorsunuz ve onun bilgisayarı kapan, kapanıyor olması gerekiyor. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Bir dahaki videomuzda ne öğreneceğiz? Çok güzel bir şey öğreneceğiz. Ee, nasıl fake virüs atabilirsiniz mesela. Şimdi şu anda hazırladım. Bu arada gördüğünüz gibi hacker mode, virüs. Bunlar hepsi o videolar için. Hepsi hazır şu anda. Hepsi hazır durumda. O çok güzel bir şekilde nasıl işte videoların, ay videoların diyorum, karıştırdım ya. Ee, fake virüs yapabiliriz. A, mesela bir tane mesajı gelecek, bilgisayarında virüs var diye mesela arkadaşlar şaka yapmak için vesaire. Bunu göndermek için en iyi yol Facebook ya da Skype. Burada gördüğünüz gibi Skype kullanacağım ben. Yani Skype kullanacağım bu videoda. Ve sakın unutmayın, aşağıda görebileceksiniz o videoyu. Tıklamayı unutmayın. Abone olun. Görüşürüz.